İyi akşamlar arkadaşlar. Birkaç gün ara verdim YouTube'a. Çok değerli ve kıymetli şu andaki 1800'e yakın takipçim. Aralarından bazıları beni merak etmişler. Mesajlar atıyorlar, yorumlar yapıyorlar. O kadar değerlisiniz ki benim için. Belki bundan birkaç sene sonra milyonlarca takipçim olacak. Ama şu anda o 1800 kişi benim için çok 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 değerli arkadaşlar. Tabii ki takipçilerimin dışında da videolarımı izleyenler oluyor. Seven sevmeyen herkese teşekkür ediyorum. Merak eden, halımı hatırımı soran, sosyal medyadan ne yapıyorsun, niye diyorsun, niye çekmedin diyenlere buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ve magazin dandanası bomba gibi haberlerle başlıyor arkadaşlar. İlk konumuz biraz üzücü bir konu ama hakikaten üzüldüm. Songül Karlı olayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu hafta kanallarda sürekli işte Songül Karlı'nın eski eşinin nasıl servetine el koyduğunu, işte neler yaşadığını, aslında Renkli Dünya'nın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir ara ne güzel televizyonlarda program yapan, sunuculuk yapan, sevilen, Türk halk müziğinde sevilen bir şarkıcısı. Neler yaşamış, ne dramlar yaşıyor, hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor maalesef. Yani içine girdiğin zaman neler çıkıyor, neler çıkıyor. İşte yanılmıyorsam 3-4 yıl önce boşandığı eşi kendisiyle ilgili bir takım açıklamalarda bulunmuş. Ama ne açıklarsa açıklasın bu adamın yani işte kendi gönlüyle verdi, kendi rızasıyla verdi gibi açıklamalarda bulunmuş. Ama adam şebekeymiş. Bundan önceki birkaç tane kişiyle daha evlenip bu yolla servetine el koymuş bir adamdan bahsediyoruz. Ama burada acı olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani işte bu şarkıcıların en zayıf yönü nedir biliyor musunuz? Dayak yedim diyor ama gidip bir yere söyleyemiyor. Artık sonra hatta bıçak kemiğe dayanana kadar. Çünkü ünlü insanların bir takım da kompleks demeyeyim de bir takım da çekingeleri oluyor. Çünkü rakiplerin var, aynı kulvarda olduğun seni çekemeyen insanlar var. İşte basına malzeme vermek istemiyorsun, aman kötü durumda desinler istemiyorsun diye kadıncağız kendini, ki az uz da değil 100 milyona yakın parasının elinden gittiğini, bir lokma ekmeğe muhtaç kaldım diyor kadın ya. Ne kadar üzücü bir durum, çocuğumla diyor bir lokma ekmeğe muhtaç kaldık diyor. Evime diyor hacizler geldi diyor. Paranın gittiği gibi bir de adamın borçları da kapıya dayanmış. Yani basiretin mi bağlandı bacım, ne oldu da bu kadar varını yoğunu bir adamın üstüne niye geçittiriyorsun? Burayı da ben anlamış değilim yani. Hadi arabanı verdin, hadi arsanı verdin, evini, barkını, paranı, niye bu kadar her şeyini bu adamın üstüne geçirecek kadar? Yani pırlanta mıydı bu adam yani bu kadar? İstediği kadar annesi arasın, istediği kadar ailesi arasın, istediği kadar ne yaparsa yapsın. Senin bir evladın da varsa meğer, eğer bir başka bir adamdan bir de evladın var. Sen o evladının Geleceğini düşüneceksin yani. Bazen yani Allah şaşırtmasın. İnsanlar şaşırıyor işte, görüyorsunuz değil mi yani? Ne insanlar var ya. Sen evlenmişsin, bir yastığa boş koymuşsun. 3-4 sene artık kaç senedir bilmiyorum. Evlisin. Yani ondan sonra da her şeyini alıyorsun, kaçıyorsun, gidiyorsun yani. Ya inanamıyorum. Demek ki insanlar her insan görünümündekine de insan dememek lazım. Neler var neler. Ama ben Songül Karlı'ya üzüldüm. Yani onun o titreyerek elleriyle ağlamasına, başından geçenleri anlatırken ki o bitik haline gerçekten üzüldüm. İnşallah bilmiyorum parasını tekrar kurtarabilir mi ama en azından bir kısmını bile alsa ya da en azından yani bu kadın biliyorsunuz ne güzel program yapıyordu, bu kadın programları. Seda Sayan geldi, elinden aldı, kadını da eşinden etti, ona da yar olmadı. İnşallah tekrar bir programa falan başlar da bak ne iyi insanlar var. Yine sanatçı dostu Latif Doğan elinden tutmuş bunca sıkıntılı döneminde, ondan sonra ona destek olmuş, yardımcı olmuş. Kutlamak lazım Latif Doğan'ı da, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne iyi insanlara inancım var benim ya. Ne olursa olsun hayatta iyi insanlar da var yani. Dönüyor, dolaşıyor, bir şekilde hak yerini buluyor. Bak kadına en azından elinden tutmuş. Bir şekilde destek olmuş. Songül Karlı'ya buradan Allah yardımcın olsun bacım. İnşallah tez zamanda uğursuz o pis adamdan paralarını bir şekilde kurtarırsın diyoruz. İyi dileklerimizi gönderiyoruz ve diğer bir haberime geçiyorum arkadaşlar. Yasak Elma'dan ayrılan Barış Kılıç Sadakatsiz dizisinin kadrosuna dahil olmuş. Avukat olan hani bu <laughs> Şahika'nın abisi, artık biliyorsunuz oyuncular ne kadar popüler olursa olsun çoğunun ismini hatırlamıyoruz. Sadece görüntüleri hafızamızda. Yasak Elma'nın takipçileri anlayacaklardır. Şahika'nın abisi rolündeki Barış Kılıç Sadakatsiz dizisinin kadrosuna dahil olmuş efendim. Ama bir şey söyleyeceğim, yani bu Sadakatsiz çok güzel başladı ama onu devam ettiremedi. Yani iki bölümdür ben keyif almıyorum. Yani bu son bölümü izledim, o kadar da nasıl diyeyim, bir bölüm daha katlanırım. Ondan sonra bu ayarda giderse biraz saçmaladılar. Kadın intikam alıyordu. Bir anda adam intikam almaya başladı. Adama döndü. Bir bölüm sonra olmaz ki, bu arada bir geçiş olsun. Adam dibe vuruyordu. Ekonomik çöküntü içindeydi. Hop bir anda Amerika'ya gitti. Ünlü oldu. Bilmem çocuk doğdu geldi falan. O kopukluk bence insanı diziden uzaklaştırıyor diye düşünüyorum. O yakaladıkları ivmeyi devam ettiremezler eğer böyle giderse. Bakalım yani bu dizi yapımcıları da biliyorsunuz 40 dereden 40 su getiriyorlar. Ne çetrefeller ne çetrefeller. Ben bu Barış Kılıç'ı beğeniyorum ya. Hoş adam yani. Ay tam da benim kalemim böyle. Ay hakikaten böyle bir Allah bana da böyle bir sevgili nasip etsin. Artık 4-5 senedir sevgili yapmıyorum ayol. Aa, O kadar uzun zaman oldu ki köpeklerime sarılmışım. Hiç nasıl sevgili yapayım? Adam mı kaldı? Bakın kadının malını mülkünü götürmüş ayol. Gerçi büyük konuşmamak lazım. Herkesin de başına verir Allah da. Kime güveneceksin yani? Öyle de bir döneme girdik yani. Ama işte kısmetlerim yani böyle ay eli yüzü temiz, kalbi temiz, iyi kalpli biri de neden olmasın inşallah. Konu nereden nereye geldi? Yakışıklı adam, Allah sahibine bağışlasın diyoruz. Ve diğer bir haberimize geçiyoruz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden İbrahim Çelikkol ayrılıyor. Aa, başrol değil mi bu ayol? Neden ayrılıyor acaba? Adam bir anda biliyorsunuz çok aşık rolünden aldılar. Bir anda kötü adam rolüne soktular. Yani diziler de çok böyle enteresan ilerliyor artık. Yani kimin üzerinden ilerleyeceği, kime ne yapacakları, kimi çıkaracakları belli olmuyor arkadaşlar. Ben burada da bu kızı beğeniyorum. Bu çok tatlı bir kız bu. Güzel de bir kız. Biliyorsunuz bir de bu liste açıklandı. O listede de şeye girdi. O 100 tane dünyanın en güzel kadınları listesine de girdi bu. Demet Özdemir miydi bu kadın? Evet. Ondan sonra güzel de kadın. Beğeniyorum. Ona da koca ağızlı diyorlar. Ay bizim bu millet var ya. Ay bu milletin diline düşme. Herkese bir kulp takmaya bayılıyorlar. Haberleri açıyoruz. Bütün gün biliyorsunuz birinci gündem pandemi, aşılar, sonra da asgari ücret. İnşallah bu kavgalar yani meclistekiler birbirini yiyeceğine hakikaten yani 5 liraya aldın 10 lira oldu. Daha bunlar diyor ki işte 2700 olsun, 3000 lirayı zor verecekler. Bence bana kalsa asgari ücretin en az tamamı 4000-4500 lira olması lazım hayatım. Bu kadar her şey ikiye katladı çünkü ya. Yani artık zaten en beğenmediğin ev 1000 lira 1500 liradan başlıyor. Bu insanlar ne yiyecek de ne içecek de çoluğuna çocuğuna nasıl bakacak yani. İnşallah keşke 4000 lira 4500 lira olsa. Ya benim Avrupa'dakilerden, Avrupa'da yaşayan insanlardan benim vatandaşımın, benim milletimin ne eksiği var? Keşke bu paraları verebilseler de biraz en azından soluk alsalar, nefes alsalar bu emekli maaşlarına 50-100 zam yapacaklarına 1000, 1100, 1200 zam yapıverin ya. Allah'ım her şeye para buluyorsunuz. Lüks otomobillere, saraylara, hanlara, hamamlara da bunlara mı para bulamıyorsunuz? İsteseniz bu ülkenin kaynakları çok yaratırsınız. Benim tekrar kalbimden geçen 4000, 4500 ama CHP kendi belediyelerindeki asgari ücretlilerine 3000, 3500'den aşağı vermeyeceğini açıklamış. Bu da güzel bir çalışma diye düşünüyor. Bir de arkadaşlar bu hani dünyanın 100 en güzel kadını listesi açıklanmış da bir numaramız kim? Tabii ki Hande Erçel. Vallahi bravo, gurur duydum. Bizim kızlarımız, Türk kızları dünya çapındaki bu anketlerde bir numara oluyor ya, bu dizilerin etkisiyle de muhteşem bir şey. Bazıları laf söylüyor, yok estetikti, köstetikti. Kardeşim güzel olmadıktan sonra ne estetik yakışır, ne bir şey yakışır. Bir kadın güzelse, vitrini sağlamsa, hafif bir burnuyla oynadığında, ne bileyim bir kaşını kaldırdığında, hafif bir iki yerine bir şey koyduğunda yakışıyor. Ama zemin yoksa ben onu tamamen de estetikle birinin güzel olduğuna inanmıyorum. Onlar filmlerde oluyor. Bir zemin olacak. Kız maşallah zayıf, filinta gibi boylu, poslu. Bir iki tane de zayıfladı bir kere. Kadın çıktığında böyle tombul bir şeydi. Zayıfladıktan sonra güzelleşti. Beğeniyorum da. Bu listede de yani Top Beauty World'de yapılan listede de kimler varmış? Yani bayağı bir ünlüler var. Bizim de yaklaşık 10 tane güzelimiz var. Onlar da listeye girmişler. Erkeklerde de 13. sırada tabii ki isim özürlü olduğum için çocuğun adı aklıma gelmedi. Maşallah yakışıklılarımız, güzellerimiz dünya listelerinde olmaya devam ediyor ve ben de bunları görünce mutlu oluyorum. Kerimcan Durmaz biliyorsunuz yaşlılar ölsün diye böyle bir bağırdı arabalardan arabalardan. Ondan sonra da mahkemelik olmuştu. Mahkeme beraat kararı vermiş. Yaşlılar gebersin mebersin diye. Bu da bazen dilinin kemiği yok yani. Espriyle bile olsa ya da kızgınlıkla bile olsa böyle cümleler sarf edilmemeli diye düşünüyorum. Amerika'ya yerleşmiş Kerimcan Durmaz biliyorsunuz. Hayatım. Ona mutluluklar diliyorum ama o çeneni tut. Lüzumlu lüzumsuz laflar etme. Ay bu Berk Oktay biliyorsunuz günlerdir Berk Oktay olayı gündemden düşmüyor. Bir tane bir su diye bir trans birey çıktı. Ay ben beraber olduğumda ispatlarım da cartta curtta görüntü yok, elde belge yok. Lafla sözle birlikte oldum diyor. Bak ben doğrucuyum olduğum için doğrucunun yanındayım. Ben burada Berk Oktay'ın mağdur olduğunu düşünenlerdenim. Ama ilgi çekici olaylardan birisi de bu Merve Şarapçıoğlu, işte ayrıldığı eşi kimle berabermiş? Celil Nalçakan ile aşk yaşıyormuş. Bunu sosyal medyasından önce paylaşmış, sonra silmiş. Yani işte ben bu kız bir pek sağlam ayakkabı gibi gelmiyor bana. Bu kızda bitiyor bir takım şeyler. Bence bu kız o işte trans biriyle anlaştılar. Bu çocuğa bence karalama yapıyorlar. Ben notunu verdim. Hayatım buradaki olay kısaca özetçe şu. Berk Oktay mağdur hayatım. İşte Allah'tan boşanmış, Allah'tan ispatlamış, mahkemeler olmuş ama her zaman biliyorsunuz kadınlar mağdur değil. Bazen de erkekler mağdur olabiliyor. Tamam, burada bir her zaman pozitif ayrımcılık yapıp kadından tarafı olmak lazım ama bazen de yani ne kadınlar var yani. Her kadın da masum değil yani. Neler var neler, her dayak yediğime, her başıma bir iş geldi diyene de inanmamak lazım.
Yıldız Tilbe de Türkülerin ismi albümü satışının gelirlerinden pay alamadığı iddiasıyla Avrupa Müziğe 20 bin liralık manevi tazminat davası açmış. Yemin ederim 3 tane albüm yaptım. O kadar single yaptım. Bir kuruş, bir kuruş onlardan de ki kazandın mı? Yok, kazanmadım. İşte MÜYORBİR üyesi olduğum için oradaki telif haklarıyla böyle çok sembolik rakamlarda işte 3 ayda mı artık, valla onun bile tarihini bilmiyorum. Sembolik paralar bana gelirse geliyor ama tabii ki Yıldız'ın çok eserleri var. Ne bileyim, kendi eserlerini kendi yapıyor. Her şeyi kendi yaptığı için. Yani Yıldız Tilbe'ye bile yapıyorlarsa biz zaten hiçbir yerden para beklemeyelim diye düşünüyorum. Yıldız Tilbe biliyorum yani şimdi şu şeyler kapanana kadar çok da güzel paralara çalışıyordu yani. İyi de parasının olduğunu düşünüyorum ben Yıldız Tilbe'nin. Avrupa Müzik benim son albümüm de Avrupa son değil pardon. Yaşım Kadar Yalnızım diye bir albüm yapmıştım 2003 senesinde arkadaşlar. O Yaşım Kadar Yalnızım albümü ilk olarak Ağdaş Müzik'ten çıktı. Ondan sonra promosyon yapamıyorlar diye ben sinirlendim. Ben de gencim o zaman. Ondan sonra o zamanki prodüktörüm sevgili Ayşe Birgül Yılmaz'la oradan aldık. Öncü Müziğe verdik. Oradan aldık öyle derken sonra işte Öncü Müzik'te hiç ben peşini kovalamayıncası kapanınca haklarını sanırım Avrupa Müziğe devretmiş. Şu anda benim şarkılarım Avrupa Müzik'te. Kendi şarkılarımı arkadaşlar kendi çektiğim videolarda kullanamıyorum. O kullandığım videolarda gelir elde edemezsiniz telif yasası gereği. Kendi şarkım düşün, her şeyini, parasını, pulunu benim ödediğim şarkının hakları firmada olduğu için kendi şarkımı maalesef jenerik olarak bile kendi videolarımda kullanamıyorum. Ya bu telif yasaları ile ilgili de çok büyük haksızlıklar var. İnşallah bilmiyorum çözerler mi, çözülür mü, çözülmez mi bilmiyorum ama yani bu telif yasaları bir otursa, herkesin hakkını, herkes hak ettiğini alabilse de sanatçılar da hiç değilse işine yatırım yapabilse. O kadar çok mesleğimi seviyorum ki ben kazancımı zaten hep işime harcadım. Keşke kazansam da sizler için güzel şarkılar yapsam, daha güzel ne bileyim müzikle ilgili şeyler yapsam. İşte maalesef buradan para kazanamıyoruz. Ancak çalışır da sahne yaparsak sahneden para kazanıyoruz. Malum pandemi, Mart ayından beri doğru düzgün çalıştım mı desem <clears throat> 5 kuruş para kazanamıyorum. Hazıra daha dayanmaz. Artık ne yapayım? Hiç de canımı sıkmıyorum. Müzik yapamazsam YouTuber'lık yaparım. YouTuber'lık yapamazsam gider bir ne bileyim kasiyerlik yaparım. Giderim bir yerde çalışırım. Çalışırım. Çalışmak ayıp değil arkadaşlar. Ne iş yaptığınızın hiçbir önemi yok. Önemli olan dik durmak, hayata sarılmak. Bir şekilde ne yapacağız yani, olmazsa olmayacak yani, hazırımızla idare edebildiğimiz yere kadar, edemediğimiz yerde de Allah büyük diyoruz. Ve diğer haberimize geçiyoruz.
Ben İbo Show hayranıyım biliyorsunuz. İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. Belki de arabeskçi yanım olduğu için, güzel ses sevdiğim için de İbrahim Tatlıses'i seviyorum. Tabii ki yılbaşı şeyi de belli olmuş. Astrolistleri belli olmuş. Yılbaşı programında da Seda Sayan ve Bülent Ersoy konuk olacakmış. Tamam, çok güzel isimler ama ben isterdim ki birkaç tane daha böyle ne bileyim oturup da bizi efkarlandıracak bir iki ses daha olsun isterdim. Yani eski yılbaşı programlarını siz de özlüyor musunuz? Yani ne güzel olurdu. Ya hayatımızdan renkleri de aldılar ya. Mutlu olacak bir şey bırakmadılar. Eskiden o ne güzel ne bileyim bütün ünlüler çıkardı. Bir ciddiyet vardı o TRT'nin yılbaşı programları. Dansöz çıkardı. Ne bileyim çekilişler yapılırdı. İnsanlar ne bileyim çekirdeğini şununu bununu alan geçerdi ekranının karşısında onları izleyerek mest olurdu. Ya ne bileyim en azından bu Sibel Canlar, Ebru Gündeşler nerede olacak acaba? Eski o yılbaşı programlarını özledik ya. Ne güzeldi o heyecanla beklediğimiz günleri özledik ya. Yine öyle yapabilirlerdi. Bakın pandemide herkes evlere kapattınız. Ne bileyim bütün kanallarda böyle güzel bir yılbaşı programı olabilirdi. Yani bu kadar cılız iki tane sanatçıyla değil de ne bileyim dansözler, dansçılar, 3-4 tane kafa solist, güzel ne bileyim eskiden kayboldu gitti öyle İzzet Yıldızhanlar, ne büyük büyük güzel güzel sesli insanlar, Emrahlar, şunlar bunlar, hepsini dolduracaktım. Milleti de madem eve kapattınız en azından televizyonda eğleneceklerdi. Televizyonda renk yok. Sokağa çıkma yasağı var. Zaten korku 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 yüklediler. Keyifsiz. Bakalım bu yılbaşı nasıl, nasıl geçecek? Zaten ben 2020 yılında da çok öyle keyifli bir yılbaşı geçirmedim. O zaman işte sevgili iletişim danışmanım Aslan Sayım'la birkaç yerde eğlendik falan ama pek öyle 2020 zaten belliydi <laughs> geliş ayak sesleri, pek keyifli girmemiştim. Bu yılda böyle evimizde tek başımıza insan bile gelemeyecek artık. İstanbul'da düşün 3 kişiyi 4 kişiyi geçersen evinde bile ceza yiyeceksin. Artık burada gelir kapısı oldu bu cezalar. Oraya gitme ceza, buraya gelme ceza, saat 1'de çıkma, 5'te çıkma. Aa, yani hakikaten bu 65 yaş üzerine yapılan zulüm beter bir zulüm. En azından ne bileyim tamam sağlığına da dikkat etsin insanlar ama bu kadar da sıkmak, bu kadar da bunaltmak doğru mu? Psikolojikman çöktük yani. Bilemiyorum. Bakalım aşılar ne durumda? Ben olacağım vallahi aşı. Ben sanmıyorum yani bütün sağlıkçılara kadar aşı yapıldığına göre bütün doktorlar, hastane çalışanları aşı olduktan sonra ne yapacaklar? Bütün affedersin doktorları mı öldürmek istiyorlar? Hani bir güvensizlik var ya aşıya. Ben ona o kadar inanmıyorum. Gelen aşıya güveneceğiz, olacağız. Zaten yani böyle yaşamıyoruz ki evlere kapalı bir yere gidemedikten sonra, hayata katılamadıktan sonra nereye kadar bunu devam ettirebiliriz? Artık öleceğimizi de bilsek o aşıyı olacağız. Yani bizi öldüreceklerse zaten aşıyla da öldürürler, başka türlü de öldürürler. Kafaya koyduklarını bu üst akıl mıdır nedirse yapıyor zaten. İnşallah Bahara kadar bunu bitirirler arkadaşlar. Vallahi özledik ya. Ne bileyim ne kadar önemliymiş sokakta olmak. Bir yerlere gitmesen bile istediğin her an sokağa çıkabilme rahatlığı ne kadar önemliymiş. Bize ne kadar çok şey kattı aslında bu pandemi süreci. Sağlık ne kadar önemli. Ne bileyim sosyalleşmek ne kadar önemliymiş. İnsanların birbirine sarılması, birbirini ne bileyim o dokunmak, o temas ne kadar önemliymiş. Bunlardan uzaklaşmak ne kadar üzerimizde travmalar yaratıyormuş. Aslında birbirimizle iç içe olmanın, birbirimizi sevmenin, birbirimizle yakınlaşmanın ne kadar değerli olduğunu bize bu pandemi süreci şiddetli ve hararetli bir şekilde hissettirdi. Umarım bunu yaza kalmadan baharda bitirirler diye düşünüyorum. Tabii işte mutasyona uğruyor diyorlar, işte yaygınlığı artıyor diyorlar, İngiltere diyorlar, Avrupa diyorlar, gene bir şeyler diyorlar ama ben bunu devam ettiremeyeceklerini, bitireceklerini düşünüyorum. Yine de tabii ki tedbiri elden bırakmamak lazım, kurallara uymak lazım. Ne yapalım? Ben zaten evden çıkmıyorum arkadaşlar. İnanın bütün alışverişlerimi online yapıyorum. Köpeklerimi belki bir yarım saat bahçede gezdirirsem gezdiriyorum. Onun dışında evdeyim. Geçen sene biliyorsunuz Mart gibi başlamıştı bu kısıtlamalar, şunlar bunlar. Yaza da çabuk geçtiğimiz için o kadar hissetmemiştik. Ama inanın şu anda pandemiyi iliklerime kadar hissediyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Eve kapandım ve bu durum benim üzerimde inanılmaz bir depresyon etkisi yaratıyor ama atlatacağız. Bu kötü günler geçecek. Emin olun arkadaşlar. Karanlığın en koyu olduğu yerden en büyük aydınlıklar çıkar. İnşallah aydınlığa ulaşacağız, feraha ulaşacağız. Bu arada sizler için diyete girdim. Geçen bir kıyafet giydim. Allah'ım, Allah'ım ne kilo almışım, ne kilo almışım. Ben ki incecik bu kadar belli olan biriydim. Kalınlaşmışım. Artık yemiyorum arkadaşlar. Bakın böyle inceliyorum, zayıflıyorum inşallah. Ufak ufak da kilo vermeye başladım. Öyle hamur işleri, mamur işleri, sıkıntıdan çaylar, şekerler hepsi rafa kalktı. Sizler için dal gibi olmaya karar verdim. Diyete hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bakalım bir ay sonra ne kadar kilo vermiş olacağım. Sizlerle paylaşacağım. Bugünlük de benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin bir şeyler yapmaktan mutluyum. İnanın aslında bu pandemi süreci bitmiş olsa çok güzel kafamda canlandırdığım projeler var. Büyükada'ya gideceğim. İstanbul'un değerli yerleri var. Oralarda çekimler yapacağım. Konuklar alacağım. Ünlü konuklar alacağım. Neler yapacağım, neler yapacağım ama işte yerim dar anacığım. Ne yapayım bu pandemiden dolayı herkesle diyalog kurmaktan çekiniyoruz ama hafta içi arkadaşlarım, benim kendi yakın arkadaşlarımla çekimler yapacağız. Onları programıma konuk alacağım. Bu arada Farkında mısınız bilmiyorum. Eskisi kadar izlenmiyorum. Üzülüyorum. Bazı takipçilerimden tavsiyeler de alıyorum. Öneriler de alıyorum. Mesela sevenlerim diyor ki Sevdacığım ilgi çekici başlıklar at. İnsanlar daha çok ilgi çekiyor falan. Böyle fikirlerinizi benimle paylaşıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Yorumlar kısmından yine fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşırsanız mutlu olurum. Beni izliyorsanız, izlemeyen arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz bu 1800 kişilik aileyi 100 binlere, 10 binlere taşırsak ne güzel olur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve sizlere inanıyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Arkadaşlarınıza da tavsiye ediyorsunuz. Videolarımı paylaşıyorsunuz. Like'lıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve beni mutlu ediyorsunuz. Mutlulukların da en büyüğü sizlerle olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.